Merhaba arkadaşlar, ben Gaming Toksik. Bugün <laughs> sizlerle birlikte <laughs> Ömer'le yapı kapışmaları oynayacağız. Yani amacımız balkon yapacağız. Yapmaya başlayacağız şimdi.
Ben baslıyorum bile.
Bekle. Şurada. Ay.
Çıktın mı?
Ha?
Çıktın mı?
Açıkta. Ana. 3. Bekle. 2. Ananı seveyim.
Hadi.
Şey gitti, bir dakika. Blok. 3, 2, 1, 1. Başla.
Ben de güzel yapacağım.
Hı hı. Rüyanda.
Şu.
Arada donuyor arkadaşlar.
Ben sonunda mendil yapmaya kazandım.
Sonunda mı? Eşya değiştireceğim ben. Trollemeye geliyor değil mi? Git lan. Git. Git lan. Ben yan odaya gidiyorum. Duymuyorum. Ömer! Gördüm lan seni. Git lan. Ya. Allah Allah. Niye troll yapıyorsan? Şu an kesin ananı seveyim. Şu an kesin süt içtin. Ne? Şu an kesin süt içtin. Ben bilirim. Ömer, Allah seni ne yapmasın. Meslek iksiri troll yapacağım Ömer'e. Gördüm. Nasıl gidiyor Ömer?
İyi.
İyi gidiyor değil mi?
Evet.
Vallahi de.
Niye?
İyi mi gidiyor cidden?
Hangi bloktan yapıyorum söyleyeyim mi?
Hangi blok?
Tahta.
Emin misin?
Eminim.
İyi gidiyor inşallah.
Kontrolleme.
Ben trollemedim ki oğlum.
Yalancı.
Ya kardeş oradan şimdi bir tavuk gelmiştir. Bana da geldi aha bir sürü.
Yalancı.
İnanmazsan inanma hocam. Ben kopya aldım. Ömer trollemeye gelme. Gördüm gördüm seni. Çık lan, ne bakıyorsun lan? Görmüşsün şurayı kırmışsın. Düzeltle lan burayı çabuk. Düzeltle lan. Hı? Düzeltle oğlum. Ben sana troll mü yapıyorum lan? Eşek sıpası. Lan tahtayla kapattı bir de. Şöyle bir kat daha yapsam tam. Ömer sen bana troll yapacaksın gibi geliyor da hayırlısı. Ömer gördüm lan seni. Çık lan. Çık git lan. Çık git oğlum. Çık git, benim asabımı bozma. Niye 200 tane koydun? Çık lan. Görüyorum oğlum seni. Elinde iksirle gidiyorsun lan.
Efsane.
Ne?
Etrafından efsane.
He he. Of.
Ne yaptın sen ya?
Sen ne yaptın oğlum aslında? Kopya çekmek için yer mi açtın lan? Kapatıyorum hepsini. Katman kayası. Eşya bulmam lazım.
Bak sen ne?
Oğlum görmezlik iksiri içmiştim seni trollemek için. Öyle kaldım. Süt içme.
Hadi gitsene.
Canım istemiyor. Bunu artık canım oluyor. Al bak. Neyse şey geliyor. Bunlar nasıl yok ediliyor oğlum? Bir de bunlar kapatmakla uğraşacağız. Süremizden gidiyor ha. Bir lafı diyemedim 2 saat.
Kapattım. Altı da kapatayım. Tamam. Süremden gitti. He. Sen yüzüne süremden gitti. Oh, benimki çok kötü gidiyor. Seninki?
Daha olmamış.
Nereden biliyorsun? Kopya mı çekiyorsun?
Hayır.
Elmas bloğu. Kopya çekmek için geliyorsan çekme. Ben camdan.
Ve mavi yap.
Benimki çok kötü gidiyor ya, seninki.
Yalan söylüyor mu?
Oo, seninki çok uzun olmuş oğlum.
Ya hop tamam.
Ne oğlum, ne yaptım? Bu olmaz. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar sizin orada havalar nasıl? Yorumlara yazın. Ananı seveyim.
1, 2, 3, 4, 5. Şurayı bir kat daha uzatmam lazım. Saysaydım keşke. Ömer beni trollemeye geliyorsun değil mi? Anlatma, niye iksir içtin o zaman? Niye iksir içtin o zaman? Ses geliyor.
Nasıl?
Bildiğin ses geliyor.
Benim sesimi kapattı.
Ses geldi kardeş.
Sen iç bakalım.
Yo, içmeyeceğim. Süremden gidiyor. Ömer niye içiyorsun bak iksir? Beni trolleyeceksen var ya. Yaparım seni.
Ne yapıyorsunuz burada oğlum?
Teyze video çekiyoruz.
Üşüyün teyzem, yatağa yatsana.
Abi yok.
Hadi yatağa yat bebek.
Ömer'le vs atacağız. Şey yapıyoruz o yüzden. Şimdi daha iyi. Tamam.
O olmadı.
Benim balkonum bitmek üzere.
Benim balkonum bitmek mi üzere? Benimki de bitmek üzere, az kaldı.
Benimki en güzel.
Aha. Göreceğiz onu. Videonun sonunda.
Benim balkonum
Mor olsun. This, tamam. Tamam. Buraya bir şey lazım.
Benim balkonum çok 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 az kaldı.
Benimki de.
Seninki bitti mi?
Az kaldı.
Benimki bitti. Bitti diyeceğim yani. Az bitti.
Bu arada bu normalde havaya şey yapıyor da ben öyle yapmak istemedim.
Bilmiyorum ya. Tamam bitti sesim ne olsun?
Ben bir şey yapmadım oğlum.
Ya yalan söyleme ya. Bitsin onu çağır ya.
Oğlum bu troll troll. Sen de yap Allah Allah. Ama bak benimkini yıkma. Lan lan git lan git lan git lan git lan lan hepsini ben senin hepsini mi kırdım lan? Hı? Hayvan hı? Ben senin hepsini mi kırdım hı? Ben senin hepsini mi kırdım? Hayvan gibi kırmışsın ya. Ben nasıl düzelteyim bunu? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Sus ya.
Niye susuyorum? Sen sus. Allah Allah. He he aynen. Benden hızlı bitiremem bak. Şu masayı bir türlü bulamadım ha. He buldum. İskeleymiş abi. Buldum buldum. Beysat. Yazmakla uğraşmayacağım. Şuradan siyah olsun. Ne yapıyorsun? Ya git ya. Patlatacaksın ya. Yuh ya. Ömer oha oha ya. Git. Ben sana TNT mi yaptım oğlum oha. Abartma o kadar şey. Lan. Allah senin belanı versin değil mi? Ya Ömer oha oha. Oha Ömer oha. Bekle. Ömer ortalığın içine neyse yaptım.
Bir daha benimle uğraşma, tamam mı? Ne? Ne oldu? <laughs> Yangın büyüdü. <laughs> Aa, öf, bu da buradaymış. Ömer ortalığın içine. Lan daha da TNT koyuyor ya. Git lan. Git lan. Git lan. Daha da TNT koyuyor. Git kendi şeyinle uğraş. Allah Allah. Deli mi ne ya? Ne? Ben de seninle küstüm. Ortalığın içine mi? Neyse. Daha da gülüyor ya pişkin pişkin. Ne kadar komik şey ne? Şuradan yazık bir tane bana acımıyor mu? Ya git ya. Ya git git. Ya yapma. Git git. Git kendi yerinde uğraş Ömer. Baksana bir sürü lav dökülmüş. Hayır. Git bak git. Ömer git. Ya Ömer git ya. Ömer küstüm. Videonun içine ettim bak. Oğlum yeter bak, hadi hadi git ya bak, vallahi troll yapmayacağım bak, Allah çarpsın hadi. Allah çarpsın bak. Tamam dur bekle. Düzeltiyorum. Ömer var ya. Aa oyun dondu ha. Minecraft senin Türkçeni seveyim. Ömer Ömer bay bay. Yaptım. Düzeltirsin artık.
Ömer düzelttim. Ömer! Düzeltmiyorum lan. Hadi. Arkadaşlar videodan bakarsanız hangisi daha iyi olduğunu, ben videoyu kapatıyorum. Ömer'i döveceğim. Gel lan buraya.